Arkadaşlar herkese merhaba, Doğan Ustanız ben. Bugünkü aracımız Lancer aracımızın tekleme sorunu var. Bunu nasıl çözebiliriz? Bunu size göstereceğim. Yaklaştır abi. Araçtaki sallantıyı görüyorsunuz. Bak pat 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 ediyor. Bir gaz, azıcık gaz ver abi, çok değil, az gaz ver. Tam bırak abim. Arabada tekleme sorunu var arkadaşlar. Pek belli olmuyor ama. Bak biz bunu çektik. Bak araba ne yaptı şöyle. Uzaktan tut abi de görsünler. <clears throat> Bak. Bu çalışıyor. Bunu çekiyorum. Motorda hiçbir değişiklik yok. Bunu çekiyorum. Motorun sesi değişti. Bak bunu çekiyorum. Sesi değişti. Şimdi geliyoruz. Bunda değişmeyene geliyoruz. Kaldırıyoruz. Yaklaş abim. Bak görüyorsunuz arkadaşlar. Bu bobin patlamış. Kavalı patlamış, zamanı geldiği için. Bunu değiştireceğiz. Ondan sonra arabayı tekrar size göstereceğiz. Teşekkürler.